yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Arkadaşlar, bugün yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Atatürk bütün dünya çocuklarına armağan etti. Atatürk çocukları çok sever ve çok değer verirdi. Küçük hanımlar, küçük beyler diye seslenirdi. Geceleri de okulları ziyaret eder. Çocuklara sorular sorar, onları dinler. Başarılılar olması için yardım etmeye çalışırdı. yirmi üç Nisan dünyada kutlanan ve tek çocuk bayramıdır.
Bayramı.
Güzel ülkemizi geliştirmek için bize bu güzel bayramı hediye eden Türk'ün ışığında ilerlemeyiz. Çok seviyoruz Atatürk.
Atatürk.
Görüşürüz Atatürk.
Kavasa.